Merhabalar, bugün sizlerle beraber efsane bir mücver tarifi yapacağız. Gerçekten şimdi artık biliyorsunuz ki tam zamanı pazarlarda şahane kabaklar var. Kabak mücveri yapacağım. Neden kabak var dedim? Çünkü aslında bir sürü mücver çeşidi var. Mücver bir pişirme tekniğidir. Biz bugün kabak mücveri yapacağız. Ne yapacağız? Normal şartlarda böyle aslında çiğden yapılır. Ben hiç öyle yapmayacağım ki lezzetini kaçırmamak için. Böyle birazcık zeytinyağı ekledim. Soğanları kavuracağım. Hemen arkasından güzelce rendelediğim kabakları ekleyeceğim. Ve kabakların suyunu da aslında sıkmadım. Çünkü zaten kabak bolca sulu bir sebze ve o suyunu sıktığınız zaman bence tamamen lezzetini kaçırıyor. O yüzden hemen soğanın üstüne kabaklarını da ekliyorum. Sadece soğan koymamın sebebi çünkü biliyorsunuz ki ben tariflerimde Mayituz'un sıvı tuzlarını kullanıyorum. Bugün de size sarımsaklısını kullanacağım. Yani o yüzden ekstra bir sarımsak lezzeti koymadım. İnanamayacaksınız. Hem kokusuyla hem de lezzetiyle efsane bir tat veriyor. Hemen şöyle biraz içine ekliyorum. En son bittikten sonrasında da üzerine ekleyeceğim. Bence sıvı tuzların en büyük özelliği tamamen piştikten sonra üzerine sıktığınız zaman herhangi bir şekilde lezzetini ve dokusunu bozmaması oluyor. Burada hazırladığım otlarım var. Birazcık dereotu ve birazcık da nane ekledim. Çok da öldürmeyeceğim. Şimdi içerisine otları ekliyorum. Otları eklediğim zaman altını tamamen kapattım ki otların böyle rengi sarıya dönmesin diye. Zaten kızaracaklar. Şöyle bir karıştıracağım. Ve burada hazırladığım bir kabım var. Onun içerisine alacağım. Şöyle birazcık soğuyacak. Evet, kabak birazcık soğudu. Kendi çekti. Neden bunu yapıyorum? Çünkü bir tane yumurta ekleyeceğim. Bir kabak eklediğim için bir yumurta ekleyeceğim. Kaç kabak eklerseniz o kadar yumurta eklemeniz gerekiyor bence güzel bir mücver için. Yumurta da kesilmesin diye birazcık böyle soğusun istedim ki ne olur ne olmaz. Hızlıca yumurtayı karıştırdım. Burada birazcık da unum var. Onu da ekliyorum üzerine. Şöyle güzel bir kıvam aldıracağım. Daha sonrasında da yavaş yavaş pişireceğim. Bu arada bir kez daha Mayituz'un sarımsaklı sıvı tuzunu birazcık tatlandıracağım. Çünkü içerisine un ekledim, yumurta ekledim. Birazcık daha tuza ihtiyacı var biliyorum. O yüzden birazcık daha fıslattım. İçerisine bırakacağım.
Bir tarafı birazcık kızaracak. Ondan sonrasında diğer tarafını çevireceğim. Renk aldığı zaman zaten kızarmış tamamdır. Benim burada istediğim aslında yumurta, yani o çiğ yumurtadan kurtarmak. Zaten biliyorsunuz ki ben iç harcını pişirerek kullanmıştım. O yüzden böyle tamamen bir çiğlik söz konusu değil iç harcında. Yağı kontrollü bir şekilde altını açıyorum. Zeytinyağı kullandığım için bir anda yanabilir. Onu da birazcık kontrol etmek istiyorum. Diğer tarafını çevirdiğim zaman şöyle evet, tek tek kızartacağım. Arkasından da böyle güzel bir süzme yoğurtla beraber servise bırakacağım. Mücverlerimizi kızarttım. Böyle birazcık havlu kağıdın üstüne aldım ki yağı hafiften süzülsün diye. Burada güzel bir süzme yoğurdum var. Süzme yoğurduma da yine birazcık sarımsaklı sıvı tuz ekleyeceğim. Ve şöyle hafif karıştıracağım. Ne demiştim? En son birazcık daha böyle üzerine muhakkak Mayi'nin ben bugün sarımsaklı sıvı tuzunu kullandım. Üzerine yeniden ekleyeceğim. Kabak mücverimiz hazır. Mayituzla beraber çok lezzetli bir yemek hazırladık. Bence siz de kesinlikle denemelisiniz. Böyle tarifi hatta anlatırken önce nasıl bir tuz kullandığınızı söylemeyin ve sofraya getirdiğiniz zaman sıvı tuzunuzla beraber servis yaptığınızda böyle konuklarınız, misafirleriniz inanamayacaklar. Şimdiden afiyet olsun efendim. Görüşmek üzere.